Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Evet, kanalımın açılışını böyle güzel bir yerde yapmak istedim. Hemen ön tarafımızda ise deniz var. Gerçekten çok güzel burası. Sahildeyiz. Kumun üstünde oturuyorum. Ve biraz birazdan size buranın videosunu çekeceğim. Burada cidden bir sürü balıkçılar var. Ve buranın suyu gerçekten dibi görünüyor suyun. Gerçekten çok temiz yani, daha yaz ayının gelmemesine, gelmemesine rağmen burasının denizi gerçekten çok temiz ve suyu bile sıcak bu havada. Yanımda iki tane kuzenim var. Yarın bir kuzenim daha gelecek. Şu an yanımda olan kuzenlerimin ismi Cemre ve Ceren. Onların ikisi kardeş ve yarın gelecek kuzenimin adı ise Öykü. Ben o kuzenimi çok seviyorum.
Ben de.
Evet, biz çok <laughs> seviyoruz.
Ben de geleyim mi?
Tamam ama videoyu atacağım, haberin olsun.
Aa, at bana ne? Benim de kanalım var.
Tamam gel. <laughs> Evet, şu an yanımdaki kuzenimin adı Ceren. Ablası ise Cemre. Şu an arkada annesi ve babası. Annesiyle duruyor, pardon. Ee, baba sus.
Baba ne?
<laughs> Neyse, kamera arkasına koyacağım bunları.
Kamera arkası.
Ee, şu an gerçekten videoyu çok zor şartlar altında çekiyorum. Hani şu bu video çekerken arkadan sürekli böyle parmak sesleri geldiği için, telefona çektiğimiz için <laughs> yani buraya şeye koydum.
<laughs>
Ne desem? Ne ha?
Kayıp.
Sa- kayıkları kayığın içine kayı kayık ters duruyor. Kayığın üstüne koydum. Arkasında da bir dal tutuyor bunu şu an. Öyle. Oğlum ben niye böyle...
Anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Sus amına.
Herkesin gerçek yüzünde.
Evet. <laughs> Ya sus gerizekalı. Ee, kollarımı çok kaldıramıyorum. Altımda crop var. Annem görürse beni. Neyse, hadi videonun öbür kısmına geçelim. Şu an küçük kuzenimle sahilde yürüyoruz.
Videoyu durdurabilirdin.
Olsun. Capcut'tan ben şey yapacağım. Ana reklam oldu.
Ha evet.
Şimdi birazcık kuzenimle geziyoruz. Birazdan geri döneceğiz.
Şu odunun yanına gidelim mi?
Tamam.
Oraya çıkacağım ben. Az önce çıktım.
<laughs> Çok meraklısın. Şu an kuzenimleyiz. Annemle babam orada oturuyor. Karşı tarafımızda sahil var. Orayı çok gösteremeyeceğim. Çünkü hani insanlar oturuyor. Video çekmemden rahatsız olabilirler. O yüzden çok şey yapmıyorum.
Şurayı göstersene, orası boş.
Olsun, yine insanlar var. Rahatsız olabilirler. Gel oturalım.
Ben oturmayacağım, ayakta duracağım. <laughs>
Evet, kuzenim ayakta duruyor.
Ben şişko patates.
Ben ya <laughs> Şişko patates ben diyor ki.
<laughs>
Annemlere söyleyelim de biraz o tarafa doğru yürüyüş yaparız. Benim şu anda ayağımda hiçbir şey yok. Böyle bomboş oturuyorum. Gördüğünüz gibi arkamda deniz var ve bir sürü Ceren. Ya otur ya da ayakta durma. Ya da git.
Gitmeyeceğim.
Tamam o zaman otur amına koyayım.
Nereye oturayım? Kuma oturacağım.
Evet. Şu anda şeyi flaşı açtım çünkü çok karanlık oldu hava. Flaş da çok aydınlatıyor oğlum, gözümü aldı lan.
Oturacağım. Aa, benim de kuzum ağrıdı. Ben oraya bakmayayım.
Bu arada ben kendime kendime bakıyorum. Size bakmıyormuş gibi durabilirim. Hani kameradan nasıl hareket ettiğime bakıyorum şu anda.
<laughs> Ben de kendim.
Hani biraz garip hissettim kendimi çünkü. Tamam dur. Gel, kuzenim de oturacak yanımıza. Bir on.
Benim kaç yaşında olduğumu söyleme.
Heh.
Söyleme.
Tamam. Ceren, kendini tanıtmak ister misin?
Hayır. <laughs>
Tanıt oğlum.
Hayır.
Hadi lütfen lütfen.
Ben Ceren bu kadar. <laughs>
Ay, çok komiksin Ceren.
Her bokun.
Gerçekten çok komiksin amına koyayım.
<laughs> Benim de sanki hiç batmıyor.
Çok güldük. Ya. Evet.
Hep buraya sıçmışlar.
Şimdi gidip şimdi gidip annemlerden izin isteyeceğiz yürümek için.
<laughs> Ay ben ayak çoraplarımı giyeceğim, çoraplarımı.
Çünkü niye olmasın?
Ben ellerim.
Ben çoraplarımı giymeyeceğim. Tel. Oğlum benim cebimde çoraplarım vardı. Şimdi birazdan kalkıp gideceğiz. Tamam.
Hadi toplu şey yapalım, toplanalım.
Tamam hadi. Toplanıyoruz şimdi. Koyamazsın.
Bir dakika, çekirdek elimdeyken ben bunu nasıl...
Hava çok karardı. Eve giderken şeye, e, bu akşam dedemlerde kalacağız. Belki bahçeye gittiğimizde birkaç tane video çekebilirim. Biz bir kere evet gidince evet büyük dedemde kalacağız.
Orada mı kalacağız? Ha büyük dedem de, büyük dedem pardon. He.
Birkaç tane anı anlatırız.
Osuruk böcekleriyle.
Anı hani o <laughs> o evdeki anılarımızı falan anlatırız.
He. Öykünün anlattığı olayları da anlatayım mı?
Evet.
Ben de bunu anlatayım.
Anılarımızı anlatırız.
Yoruldum. Kızım yavaş.
Oğlum şurada yol var. Niye yoldan gitmiyoruz? Düşeceğiz şimdi. Benim terlik kumun içine saplanıyor biraz.
Biraz.
Biraz evet. Bu arada saçlarım yağlı gibi gözükebilir ama değil. Biraz ıslak, ondan öyle duruyor.
Biz daha bugün yıkandık. Saçımı kokla anlarsın.
<laughs> Ben de bugün ben de bugün yıkandım.
Yemin ederim. Koklayayım mı?
Ceren, kamerayı tutar mısın?
Ama benim ben bu arada ters tutuyorum o yüzden. Bok gibi çekiyor. Sen tut, ben şu an bok gibi çekiyorum.
Aynen öyle.
Ayakkabımı daha giymedim.
Doğru. Oğlum inşallah sesimiz...
Şurada.
Oğlum birazcık bağıra bağıra konuşalım çünkü hani kamerada...
Şurada ayakkabımı giyeceğim ben. Orada duralım, tamam mı bak?
Evet, kamerada sesimiz çıkmıyor olabilir. Çünkü telefondan çektiğimiz için...
Ne oldu amına koyayım?
<laughs> Elimi çarptım ve çok kötü oldu.
Neye çarp? Ay ya ne yapıyor? Ha.
Kuma, kuma battım.
Tamam. Oğlum acaba Luna Park açık mı lan?
Ama oraya gitmeyelim. Oradaki elektrikli ya. Yağmur yağdığında da oradakiler su katmışlar.
Oğlum bir de bir tane Luna Park bileti yirmi beş lira olmuş. otuz en son.
otuz beş on.
otuz, otuz beş olmuş. Ben yirmi beş sanıyordum.
Tur. Olmuştur sandım.
otuz beş olmuş. Amına koyayım, elli lira olur bu yaz.
Evet.
Herhalde. Olur oğlum.
Evet, çok pahalı oluyor ya her gittiğimizde.
Evet. Adı üstü, adı üstü bir tane yani beş dakikalık bir şey için kırk, kırk T L, otuz beş T L ödemeye değer mi lan?
Ve fiyat
Oğlum bunlar çok garip. Bir de bakın ne tuttuk. Balık tuttuk.
bir tane.
Alıp kaçmasın da.
<laughs>
Evet biz biraz zıkkımlanacağız.
Krem sesleri.
Annemler hala orada toplanıyorlar.
Evet.
Biz zıkkımlanacağız.
Elim kesti ya. Poşet çok fenadı.
Evet.
O poşeti diyor.
Ben buraları hızlandıracağım bu arada.
Hızlandır. Gidelim şunu bir çocuğa verelim. Ne yiyeceğim amına koyayım.
Vid- videoyu birazdan burada keseceğim. Çünkü canım istiyor. Şaka.
<laughs> Şaka kanka. <laughs>
Aa. Dur bir dakika, Dilek şeyi. Evet.
Dilek şeyi yakıyorlar. Çok güzel. Birazdan havaya gidecek o.
Bakın. Dilek mumu yakıyorlar.
Anne yanınıza bakın. Gerizekalı mısınız alalım. Tabii tabii. Burayı kes. Küfür ettim.
Ben orayı sansürleyeceğim.
Nasıl sansürleniyor ben bilmiyorum ki.
Hı. Dıt diye bir ses var, onu alıyorsun oraya koyuyorsun işte, sansürleniyor. Sanki sansürlemesem anlamayacaklar da. Hadi atsanıza.
Hadi atın ya, sizi mi bekleyeceğiz biz iki saat, Allah Allah. Seyirciler burada sıkıldı, bizi sıkıldık, aç bir.
Ha bıraktılar.
Evet. Şu kırmızı şey kesinlikle şey değil.
Bakın dilek şeyi uçuyor.
O kesinlikle çocuk. O balon.
Oğlum siz şu an normal kalitede göremiyorsunuz hani. Normalde güzel çekiyor ama şu an çok kötü çekiyor gerçekten.
Evet, aşırı güzel.
İnşallah dileğiniz tutar.
Tutmadı inşallah. Anam.
Hayatımda ilk defa dilek şeysi görüyorum. Bu arada siz görmüyor olabilirsiniz ama şu anda çok... Evet şu an görünmüyor sizde. Bakın şöyle yüksekte bir tane şey var. Siyah.
Ya görünmüyor.
Ay böyle şey.
Bakın.
Görünmüyor, görünmüyor.
Evet, görünmüyor.
Ay, soğuk soğuk bu gerçekten soğuk.
Evet, gitti. Ön kameraya tekrar çevirdim. Şimdi tekrar yere koyacağım.
Kimse gelmiyor, koy hadi.
<laughs>
Yere düşüyor.
Yere düşüyor. <laughs> Yukarı bak, az önce yukarı çıktı dilek şeyi.
Söndü.
Aşağıya düşüyor şimdi.
Evet.
<laughs> Evet.
Hadi gidelim ne olur.
Benim hayallerin suya düşüşü gibi. Denize düşüyor çünkü.
Gidip bakmak istiyorum.
Evet, söndü ve yere düştü şu an. Suya düştü.
Siktir et ya. Denize düştü çünkü.
Evet.
Hayır hayır, kuma düştü. Gidip bakalım ben.
Hayal, hayallerim suya düştü.
Ben gidip bakayım mı?
<laughs> Ceren, hayallerim suya düştü.
Gidip bakayım mı?
Hı hı.
Bakayım mı? Ben gidip bakıyorum işte.
Babam geliyor.
Oh my god.
Bu arada çekirdeğini ağzına tıkıyorsun diyenler
Olursa
şaşırabilir. Ben böyle yiyorum.
şişirebilir mi? Şişirebilir diyecektim.
Şaşırabilir dedim zaten.
Şişirebilir. <laughs>
Şaşırabilir dedim. Bakın terliklerim nasıl?
Benim de ayakkabı.
Geçen sene aldım. Yeni almadım. Yalan söylemeyeyim. otuz beş numara. Ama benim ayaklarım otuz altı numara. Niye bunu söyledim ki ben şimdi?
Ben de otuz altı giyiyorum ama otuz beşe geliyor. Bakın otuz beş numara. <laughs> Benim ben eğer onu takacak olsaydım büyüyünce evli değil aşk.
Benim ilk düzgün
Bu arada dünyadaki en büyük dert aşktır. Ben benim dileğim şöyle olurdu: YouTuber olmak.
YouTuber olmak çok kolay. Video çekecek.
Bak şey gibi yapalım mı? Bak hikayesini otuz, otuz bir gibi konuşamadım. Onları güldürelim. Güldürelim. Benim bir dilim var, öyle konuşuyorum. Yani anlamayan olursa anlamaz.
Ben Azerbaycanca biliyorum.
Hı.
Azerbaycan Türkçesi. Sonra hadi toplan. Ben bir su içeceğim.
Bu arada yüzümde filtre yok. Şu anda sadece flaş açık. Ha, babamlar da geliyor. Cemre sen de mi fotoğraf çekiniyor? Bak ben de video çekiyorum. Bu da diğer kuzenim.
Cem'e Dilek şeyi, Cem'e Dilek şeyi yaptılar, yere düştü.
Selamünaleyküm.
Evet, gördün mü onu?
Evet. Evet gördüm, annem hatta fotoğrafını çekip onları gönderdi.
Ben ben video çektim. Bak.
Ben çekerim.
Bu da Ceren'in ablası.
Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Oğlum iki video birden
Kuzenlerimle birlikte denize geldik, şimdi gidiyoruz. Bu kadar.
iki video birden olmadı.
<laughs> Bu kadar. Araba nerede?